Döndük adam, adam da diyor. Ya öldürüyor. Gidak daha da bu adam. Adam gidak. Adam gidak.
Adam çıplak, evet.
Ha? Onu öldür. Onu öldür. Adam yattı gidak adam.
Oo, başka? Adam sizi nasıl öldürdü?
Sonra ne oldu?
Duya ölü adam gitti. Gitti. Eve gitti bu.
Oo.
Duya. Duya.
Bomba attı sana.
Ha? Dedeyim mummattı. Duya. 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 Atayı mum attı. Duya. Atayı öldürdü. Duya. Dada da
Sonra kazandınız siz.
Eh. Dadi da da da.
Nasıl kazandınız?
Dadi da da da.
He, kazandınız, tamam.
Ya da da da.
Aferin.
İyi anlıyoruz.
Yine ölmediniz.
Yine oyn.
Ya iyi anlıyoruz.
Yine oynarız.
Yine oynarsınız, tamam.
Öyle tatlı bu. Bu adam öyle Türk adam. Türk, Türk adam öyle tatlı.
Büyük adam. He.
Duya na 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 na. Öldü. Na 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 na. Öyle de durdu bu. Bu öyle de durdu. Duya. Duya. Duya.
Sonra?
Duya. Mama de. Duya.
Sonra kazandık.